Panik fren diye bir şey var mıdır hocam?
Panik freni var, ölüm freni.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorduk? Diskleri söküp ne takıyormuşuz yerine?
Kampana takıyoruz arkaya.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Bazı eğitmen hocalarımız, ki ben hak veriyorum, panik fren diye bir şey yoktur. Çünkü panik anında ne yaptığını bilemezsin. Onun adı acil frendir diyorlar. Doğru mu?
Japon sana bunu söyler. Motosiklet durana kadar freni, debriyajı çekmeyeceksin der. Tak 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 tak. İşte A B S devrede durana kadar gideceksin.
Şu kollar bükük olduğunda öne zaten seni atıyor makine. O yüzden kitle derler bazı hocalarımız.
Ee, şöyle e, katılmıyorum. Hızlandım. İki. Gaz kes, debriyaj. Şimdi. Çok güzel.
Kayıtta mıyız? Bir şey demiyor kayıtta mıyız diye.
Kayıttayız galiba.
Kayıtta mıyız? <laughs> Kayıttaymışız.
Kayıtta.
Hocam beni böyle tam güneşin karşısına aldın. Güneş gözlüklerini taktın.
Akşam güneşi güzele parlarmış.
Ha, sabah güneşi. Ha tamam. Güzel. Ama ben böyle bakamıyorum hocam ya.
Güzelsin. İşte bu benim güzelliğim. Sen de onu tak bir güzelleş.
Evet, ben de gözlüğümü takayım hocam.
Ayrıca güneşe bakmana da gerek yok. Bu sefer değişiklik yap. Açılışı bana yap.
Öyle mi yapayım?
Evet.
Hocam, Motorcu Dostu Aytemiz'in sunmuş olduğu programımıza başlıyoruz. Bu galiba dokuzuncu bölümümüz.
Başlayalım. Evet.
sekiz bölümdür böyle çok güzel içeriklerimiz oldu. Aytemiz'den biraz bahsetmek isterim.
Evet.
Çünkü şu anlamda sponsor, sponsorumuz olduğu için değil, Türkiye'de tek olduğu için.
Evet.
Motorculara değer veren, geldikleri zaman kaskını montunu koyabilecekleri dolapları olan, kaymaz tabanları olan, kayma taban değil onun adı, zeminleri olan, evet, aynı şey aslında.
Zemin. Evet.
Özel bir firma. O yüzden kendilerine teşekkür edelim.
Ben de teşekkürü bir borç biliyorum.
Ayrıca destek oldukları için de teşekkür edelim.
Evet. Bence artık ufaktan kameraya bakalım. Seyirciler kopuk koptuk zannedecek.
Evet, evet, kendi aramızda yapmayalım bu muhabbeti. Hocam bu bölümde konumuz ne?
Çok önemli bir bölüme geçiyoruz. Zor değil ama önemli. Frenleme yapacağız.
Çok güzel. İşte tam böyle istediğim noktaya geldik.
Aynen. Frenlemeden kastım da burada trafikte kırmızı ışığı gördüm. Gazı kestim. Duracağımdan ziyade burada bir acil durum senaryosunun gerektirdiği frenlemeyi yapacağız.
Panik fren diye bir şey var mıdır hocam?
Panik freni var, ölüm freni.
<laughs> Ölüm freni de var değil mi?
<laughs> Ölüm freni, ölüm freni. Ne yapıyorduk? Diskleri söküp ne takıyormuşuz yerine?
Kampana takıyoruz arkaya.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Peki hocam, şimdi bazı eğitmen hocalarımız, ki ben hak veriyorum, panik fren diye bir şey yoktur. Çünkü panik anında ne yaptığını bilemezsin. Onun adı acil frendir diyorlar. Doğru mu?
Evet, yani ben de katılıyorum buna. Panik anında zaten hani bir şey olacaksa ve buna reaksiyon gösterecek zamanın ve hazırlığın yoksa aa oldu diyorsun zaten.
Panik olmaz. Aynen, aynen.
Hani bir bakıyorsun olay olmuş bitmiş.
O yüzden bu acil durum freni de tabii ki bir şeyi gördün, bir engel var. Frenleri maksimuma kadar kullanmamız gerek, kullanmamızı gerektiren senaryolarda uygulayacağımız bir sistem ve aynı zamanda frenlerimizin daha çok motosikletin frenlerinin limitlerini tanıtacak da aslında bir çalışma bu aynı zamanda.
Hmm. Şöyle de söyleyebilir miyiz? Yeni başlayan olsun, yeni motor almış olan olsun veya yıllardır kullanan olsun. Bu öğreteceğiniz teknikleri uyguladığında doğru frenlemeyi de öğrenmiş olacak mı?
E, acil frenlemeyi öğrenmiş olacak. Normalde doğru frenleme, pardon, e, normal hayatımızda yaptığımız frenlemelerde, günlük kullanımlarda ne yapıyoruz?
Günlük kullanımda.
Gazı kesiyoruz.
Evet.
Bu motorun kompresyonuyla zaten bir yavaşlama gerektiriyor. Daha sonra fren desteği vermek gerekirse arkadan başlayıp öne geçen bir frenaj. Bu standartımız zaten. Bizim burada uygulayacağımız biraz farklı olacak.
Nedir?
Akış şu, ondan sonra açalım. Gazı kestim.
Evet.
Bunların hepsi milisaniyede oluyor ama sıralama bu. Gazı kestim, debriyajı çektim.
Ha, debriyajı çekiyoruz.
Kompresyondan aldım motoru, serbest akışa bıraktım. Bu anlık da olsa.
Tamam.
Çünkü bazen fren yaptığın zaman o debriyajı çekmezsen arkadan motor seni itmeye başlıyor.
Peki bu Japon'da da İngilizce'de de doğru mu?
Hayır, Japon, Japon sana bunu söyler.
Ay- Aynı mı?
Motosiklet durana kadar freni, debriyajı çekmeyeceksin der. Kompresyondan sonuna kadar faydalan der. Şimdi burada kompresyonun bize bazen eski Türkçe ile namüsait bir mahiyette tezahür ettiği bir konuyu konuşacağız.
<laughs> Hocam yaşım belli oldu.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şöyle, geri geliyorum.
<laughs>
Gazı kestim Allah'ın emri.
Evet.
Debriyaj, gücü arkadan ayırdım.
Evet.
Arka fren ve ön fren.
Evet.
Ama bu böyle oluyor. Gaz kes, debriyaj, arka ön. Pat pat pat. Hemen hemen aynı anda, bu yani şöyle değil. Aha orada bir panik durumu var. Acil durum. Gazı kestim. Hadi debriyajı çekeyim. Dur ya bir arka frene geç. Değil. Tak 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 tak. Hı hı. Ama ayırırsan, zamanı yavaşlatırsan sıralaması bu. Gaz kes, debriyaj, arka fren, ön fren. Arkadan sonra gene gördüğün gibi ön devreye giriyor.
Hı hı.
Biliyorsun ki en önemli olan bir motosikletin durdurma gücünün yüzde sekseni burada, yüzde yirmisi arkada.
Hı hı.
Ama önem olarak bana sorarsan yüzdeler tam tersi.
Arka.
Teknenin çapası çünkü o.
Hmm.
Arkamızı basıyor.
Arkaya çapayı atmadan ön tarafın çapasını bırakmayacaksın.
Evet. Burada şunu söylemek istiyorum. Her zaman ön frendeki, ön freni mandallarsam, yani süspansiyonların aşağı doğru hareket edip lastik tabanını yere bastıracağı kadar süreye müsaade etmez de lak diye mandallarsam önde freni kaybedersin. Anında A B S devreye girer. Yoksa da ön tekerlek kilitlenir ve ne olur? Önden kaçırdığın için düşmek kaçınılmaz olur.
Hmm.
O yüzden öne konsantre olmak istiyorum. Bu yüzden de arkayı unutacağım. O yüzden egzersizin ilk adımı geldim. Gaz kes, debriyajı çektiğin an bam! Dibine kadar. Ne olacak?
Hmm.
A B S devreye girecek. A B S'miz var.
Hı hı.
İşte A B S devrede durana kadar gideceksin. Bunun acil frenle bir alakası yok. Sadece sana bunu dibine kadar bastırıyorum. Çünkü acil durumlarda dur arkada A B S devreye girmesin, arka frene az basayım gibi düşünme lüksün yok. Bir şey gördün mü? Gaz kes, debriyaj, küt. Bunu vurdun.
Hmm.
Ön frene hazırlık için bu.
Anladım.
Ondan sonra ikinci bölümde gaz kes, debriyaj, arkayı vurdum.
Arka fren,
Pardon, özür diliyorum. Gaz kes, debriyaj, bir limon, elini şöyle parmağını uzatsana.
ön.
Şuradan şu sertlikte limonu sıkar gibi sadece ön frene kon- konsantre olacaksın. Ama öyle bir süratle geliyorsun ki o yumuşaktan en serte geldiğinde bir noktada artık o iyice kafa gömecek ve A B S'yi devreye sokmanı istiyorum önde de. Onu hisset. Bunu kapalı alan dışında hissedemezsin motosiklette ön freni A B S'yi devreye sokmak ancak o mandallama hissiyle olur. Efektif fren yaptığın zaman A B S'yi devreye sokmak önde çok zordur. Ondan sonra bu ikisini bir araya getiriyoruz. Üçüncü egzersizi yapıyoruz. Gaz kes, debriyaj. Arkayı vurdum. Unuttuğum an ön freni yumuşaktan serte gidiyorum. Önü mandallamıyorum. Bu bizim frenaj mesafemizi acayip kısaltıyor. Olayımız bu. Ama bir tane de
Aslında en sondaki yöntem kombine fren sistemi yöntemi.
evet, evet.
Yani freni kombin kullanmak.
Kombi tabii tabii.
Peki bunun içerisine ben normalde şu zamana kadar kullandığım sistem motor freninden de kompresyondan da faydalanıp aslında üçlü bir kom-, e, kombin yapmaktı.
Evet. Şunu söyleyeceğim. Çok doğru söylüyorsun. Burada bir acil durum söz konusu. Motor hızlı giderken sert fren yaptığım zaman motosikletin kompresyonu seni yavaşlatmaktan ziyade devir devir yüksek olduğu için seni itmeye çalışacaktır.
Ha, eşit oranda yavaşlamayacak. Evet. Hmm.
Hop ne oluyor diyeceksin.
O zaman acil frende bu sistem geçerli.
O yüzden adını acil koydum.
Tamam.
O yüzden gücü ayırıyorum.
Günlük kullanımda bu üçlü kombinde yapabiliriz ama.
Tabii ki.
Motor gücünden faydalanabiliriz yani.
Tabii tabii. Kompresyon her zaman bir çeşit frendir. Gazı kestiğin zaman makina kasar kendini. Bundan faydalanabilirsin, sonra frenle destek olursun. O yüzden adını acil koyduk.
Tamam.
Bu her gün her trafikte yapacağım bir frenaj değil. Acil durumlarda gerekirse sert frenaj için. Neymiş? Gaz kes, debriyaj arka, limon ön.
Evet.
Bonus olarak da dördüncü de sonuçta sende bir e, seyahat endurosu makinesi var. Bunu enduro moduna alacağız. Arka freni, e, arkada A B S'yi devre dışı bırakacağız. Bir de şunu tatmanı istiyorum bu kapalı alana gelmişken. Düz bir hatta bakışını bozmadan sürekli ileride bir noktaya fixlenip sabit bir yere bakarsan gaz kes, debriyaj, bam yaptım. Arkada A B S kapalı, ne olacak?
Kayacak.
Kaymaya başlayacak ama böyle kaymayacak. İleri baktığın için arka tekerlek dönüyormuş gibi dümdüz bir çizgi bırakarak devam edecek.
Hmm. Düz bir zeminde.
Bir de bunu bonus olarak bir kere yaparım. Lastiğin eskimesin.
Aynen.
Ee, bir kere yeterli.
Lastikler pahalı.
Lastikler çok pahalı. O yüzden bunları ben tek tek sana bir göstereyim. Ondan sonra da tabii ki senden isteyeceğim. Bunların hepsini bir kere yapacağım.
Tamam.
Sen de bunları tekrarlarsan, bize gösterirsen nasıl doğru yapılıyormuş diye. Ha bu arada e, atladığım bir husus var. Sonuçta biz acil frenajla sert bir frenleme yapacağız. Tamam, motoru aşağıdan bütün öğrendiklerimizin hiçbirini unutmuyoruz. Sert fren yaptım mı ne olacak?
Gövde, evet, hazırlıklıyım.
Öne doğru.
Sert frenajda bir çok az, normal duruşum buysa sert frenaj yaparken çok az geriye geride duruyorum ki o güce, o fizik gücüne hazırlıklı olayım.
Kolları.
Aynı çok sert gaz açarken ki öne gidişim gibi, bunun tam aksine bu sefer sert frenajda hazırlıklı, hafif geride duruyorum.
Hmm. Yani tam dik yapmayı önermiyor musun hocam? Bazen öyle bir sert fren, acil fren gerekiyor ki şu kollar bükük olduğunda öne zaten seni atıyor makine.
Hayır, hayır, bunu, bunu kitlemeyelim, hayır.
O yüzden kitle derler bazı hocalarımız.
Ee, şöyle e, katılmıyorum. Bunlar da iki tane amortisör. Aynı enduro sürüşünde ayakta dururken nasıl bunları kitlemiyorsak, hmm. bu amortisörler yerdeki şeyi absorbe ediyorsa, burada da motora yakınlaşma ve uzaklaşma adına zaten en sert frenajda bile hiçbir zaman gidip de sen bir yere çarpmadığın sürece, Allah korusun, çarpmadığın sürece bunu dik tutmuşsun, yamuk tutmuşsun, hiç alakası yok.
Hmm.
Tam aksine motor üzerindeki rahatlığını ne oluyor? Fixliyorsun kendini. Hmm. Yanlış. Buralar amortisör, iki tane süspansiyon.
Tamamdır.
Ben bunları göstereceğim. Şimdi şu an A B S'leri aktif olan bir motosiklette ilk adım olan gaz kes, debriyaj ve arka freni yapmak üzere parkurumuzun başına geçiyorum. Hızlandım. iki, gaz kes, debriyaj. Gördüğünüz gibi sadece arka frenle frenaj noktasından bakın nerelere kadar geldim. Bu sadece arkaydı. Şimdi ön yapacağım. Burada önemli olan durana kadar bu ayağın aşağı inmemesi. Şimdi sadece ön. Koyabiliriz tabii tabii. Şimdi kombine hem arka hem ön freni. Ama önce mutlaka arka frenle başlıyorum motosikletin arkasını aşağı basmak için. Bu aradaki mesafe farkını kukalar yalan söylemez görüyorsunuz. Arka ve önü kombine kullandığımız zaman frenaj bu kadar fark ediyor. Şimdi A B S'yi kapattım. Bunu yapmadan önce A B S kapalı mı değil mi test ediyorum. Kapalı. Bunu çok süratli yapmayacağım. Hissiyat için daha yavaş.
Hocam zaten bariz gösterdin. Benim uygulamama gerek yok.
Lastiğe yok, bu kadardan hiçbir şey olmaz. Şimdi şu çizgiye de bakarsan, bakışını koparmadın, ileri bir yere fixlenirsen arka tekerlek kayarak gelmesine rağmen gördüğün gibi dümdüz ip gibi bir çizgi çekti.
Evet. Aynen. Arka fren, sadece arka fren en öndeki. Ön fren, sadece ön fren.
Arka ve ön.
Ön ve arka fren.
Evet.
Bu da arka A B S kapanmış hali.
Arka A B S kapalı ama burada daha yavaş geldim. Bu kayma hızını çok uzatmamak için.
Evet, evet.
Arka fren kapalıysa
Aynı hızla gelseydin hocam büyük ihtimalle sadece arka freni kullandığı yere kadar gidecektin tahminim.
biraz daha önünde duracaktım. Çünkü A B S devreye girdiği zaman tut bırak tut bırak yapıyor ya. A B S kapalı, kuru zeminde efektif fren yaptığın zaman biraz daha kısa mesafede durabiliyorsun.
Hmm, hmm.
Bu da büyük bir tartışma konusudur bu arada.
Evet.
A B S'ye ne gerek var? Olmaz olur mu? Var.
Tabii tabii gö- gördük işte yani.
Özellikle ıslak koşullarda.
Aynen, aynen.
Ee, bunların hepsini senden bekliyorum.
Evet.
Önce gaz kes, debriyaj, arka, bam! Ta durana ayağını koyana kadar. Şu kukaları birazcık yana alalım.
Geliyorum hocam.
Sana fren yapacak yer kalsın. Şimdi de motosikleti alacağım buradan. Selçuk benim gösterdiğim deminki hareketlerin hepsini yapacak. Bakalım onun frenleme mesafesi nasıl olacak?
Başlıyorum hocam.
Evet. Burada tabii sürat değişken olduğu için benim frenajımla onun frenajını karşılaştırmamak gerekiyor. Evet. Güzel.
Benim frenler daha iyiymiş. Biraz daha arka mesafede durdum ya da hızım daha düşüktü.
<laughs> Şimdi aslında sen bu egzersize başlamadan önce ben de kameraya onu söylüyordum. Süratlerimiz değişken olduğu için duruş mesafeleri değişebilir ama bunu şimdi senin kendi özelinde bakacağız. Bu sadece arka frenin, bu sefer ön tekerleğe koydum. Şimdi sadece gaz kes, debriyaj ve güzel limon sıkar gibi yumuşaktan en serti ön fren istiyorum.
Tamam.
Çok güzel. Dur. Onu oraya alacağım. Süratine göre görüyorsun neredeyse yarı yarıya kısaldı.
Evet.
Şu dikkatimi çekti. Şimdi hepsini kombine yaparken bunu yapma. Motosiklet sürücülerinin yüzde doksan dokuzu bunu farkında olmadan yapıyor. Sen farkında olmana rağmen yaptın. Sert fren yaptığın zaman ileriye bak. Bakışın ilerideki kamerada ya da elektrik direklerinde olacağını hop hemen geliyor buraya, sanki burada bir şey varmış gibi.
Evet, evet, evet. Doğru.
Bakış düşürmüyoruz, çok önemli.
Doğru. Aynen.
Süper. Kukayı.
Şimdi kombine.
Şimdi kombine yapıyorsun.
Şimdi çok güzel. Bakış da düşmedi ama gene sana laf edecek bir şey buldum. Ne biliyor musun?
Buyur hocam.
Son ana kadar sağ ayağın nerede şu anda? Demek ki motor durmadan hemen önce o ayak aşağı indi. Son ana kadar arka fren basılı kalacaktı. Hiç problem değil.
Ha, tamam.
Milisaniyelik bir şey. Ama bak bu sefer kombinede seninle evet aynı noktaya geldik. Sonuç itibariyle öyle ya da böyle sürat değişken olsa bile görüyorsun değil mi? Duruş mesafelerini.
Aynen.
Yeter ki hazırlıklı olalım.
Hemen hemen aynı aslında mesafeler.
Kesinlikle. Şimdi
Şimdi A B S Enduro modunu aldım. Tamamen kapatıyor muyuz?
aldın değil mi Enduro'ya? Hayır. Önde var değil mi A B S?
Evet.
Ee, kesinlikle önle hiçbir işin yok. İleri bakıyorum. Gaz kes, debriyaj bir çizgi üzerinde. Bam! Ta motor durana kadar sadece sol ayak aşağı inecek. Maksat arka tekerleği kilitleyip motosiklet tamamen durana kadar o tekerleği döndürmemek.
Hadi bakalım.
Gençler gidişine, kızlar duruşuna hasta. Baksana ip gibi çek.
Aynen. Biraz böyle sağa sol yapıyor ama bakışı bozmayınca hiçbir etkisi yok.
Tabii. Aynen. Ama ona panik yapıp o freni bıraktığın zaman gene gidecek, duracak. Ha, çok güzeldi. Görmek istediğim her şeyi gördüm. Tebrik de ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bence bu bölümde çok önemli bir konuya değindik. Ee, ve hepsini de çok güzel yaptın.
Bölümü bitirmeden skuterlar için başka bir e, anlatabileceğimiz bir tüyosu var mı? Çünkü onda debriyaj yok. Onda ne yapacağız?
Ee, debriyajımız yok orada. Gene önemli olan burada skuterlarda A B S'si var mı yok mu?
Var.
A B S, A B S varsa ve gene acil durum, durum söz konusuysa gene arkada kaymayı, onları A B S devreye girdi mi girmedi mi onları unutsunlar.
Kapatılamıyor.
A, a, arka freni sıkıp ondan sonra öne geçsinler.
Yani skuterda da sistem o. Debriyaj yok ama önce arka fren, sonra ön fren.
Ne olursa olsun, ne olursa olsun önce arka. Motosikletin poposunu basalım ki sırf ön frenle başlarsak öne olan bu ciddi ağırlık transferini minimize etmek için her zaman arkayla başlıyoruz.
Peki skutercular bu antrenmanı yaparken yine ön ve arka şeklinde ayrı denesinler mi? Skuter'a binen kullanıcılar.
Tabii şunun için deneyebilirler, tadımlamak için trafiğe kapalı bir ortamda. Sırf arka freni sıktığın zaman A B S nerede devreye giriyor, ne kadar sürede duruyor, sonra onu bırakıp sadece ön frenle deneyip sonra da kombine deneyerek iki frenin efektif olarak kullanıldığı zaman frenaj mesafesini ne kadar kısalttığını mükemmel bir şekilde tecrübe edebilirler.
Tamam. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olasın. Motorcu Dostu Aytemiz'in sunmuş olduğu bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki etaplarda artık Gimkana'ya girecek miyiz hocam?
Evet, artık Gim, Gimkana'ya giriş kıvamına geldin.
Bütün öğrendiklerimizi
Ee, en son sana göstereceğim bir şey daha olacak. Bu slalomvari yerlerde gaz açıp kapayarak yönlenme, motosikleti yönlendirme, bir de debriyaj, yarı debriyaj bırakma kontrolüyle onları da gösterdikten sonra ruhum rahat olacak ve seni temelden zora doğru bir cimkana parkurlarına sokacağım.
daha sonrasında da yola çıkacağız değil mi?
Orası daha, daha neler yapacağız neler.
Daha çok güzel bölümler gelecek. Bekleyin.